Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bana hediye olarak gelen üç kutunun açılımını yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle en küçüğünden başlıyoruz. Şöyle. Bu bir şu kutusunu alalım. Bu bir termos. Şunu çıkartalım. İşte suyu koyacağınız süzgeç gibi bir yer var. Böyle de bir kapağı var. Şu şekilde üzerine dokunduğumuzda termosun içindeki dereceyi gösteriyor. Bu da termoslarda içine bakmadan üstündeki derecesini görmemizi sağlayacak. Ve içine kaynar su koyuyoruz. E, ağzını kapatıp derecesine bakacağız. Gerçekten suyun derecesini doğru ölçebilecek mi? Ağzını kapatıyoruz. Şimdi derecesine bakalım. O kırk beş. İçindeki sensör aslında havanın ısısını ölçüyor. Dışında hiçbir sıcaklık hissetmiyorum. Bu da termosun iyi bir yalıtkan olduğunu gösterir. Ayrıca şuradaki kırmızı su şeyi de kırmızı olduğunda kaynar olduğunu gösteriyor. Yeşil olduğunda biraz daha soğuk, yani normal olduğunu gösteriyor. seksen beş olması yani normal, çünkü dışarıdan da geldiği sürede seksen beş olmuştur. Yani doğru gösterdiğine eminiz şu anda. Sırada ikinci kutumuz var. Asit ve baz diyor. Bakalım. Herhalde ay tahmin ettiğim kadarıyla ikinci kutu aletler, bu deney seti. Kutuyu açalım. İçinden kimyasallar çıktı. Böyle yeşil yeşil herhalde asit ve bazla ilgili şeyler çıktı. Bu ne? Karanfile benziyor. Ne olduğuna sonra bakacağız. Kurutulmuş bir şey oldu kesin. Burada küçük bir şey. Ana kimyon mu çıktı? Bu ne? Kimyon gibi bir şey çıktı. Sarı. Böyle. Şey, e, bardaklar ve böyle bardağın bir büyüğü olan şey çıktı. Bundan iki tane var. Bundan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çıktı bundan. Of. Bu ne? Bunu biliyorum. Bir tane sıvı almak için bir aparat miligram derecesinden. Bir tane fırça. Bir tane kaşık. İki tane yok. Üç tane çubuk küçük. Bu slime'a benziyor. Ha, üzerinde bir şey yazıyor. K yazıyor birisi. Birisinde sağ yazıyor. Bir tane de sodyum karbonat yazan bir kutumuz var. Bunun kendisi ayrı iki tane bardak. Şimdi bunları kenara çekelim. Aa, içinde bir şey daha var.
Asit ve baz ölçümü için kullanılan e, kağıt yoksa. Şimdi ikinci kutumuzu açalım. Of, bundan kaç paket? Bundan iki paket çıktı. Güzel. Ne yazıyor? Kimya maceraları. Tam benlik. Şimdi bunu da açalım. Bu daha güzel bir şeye benziyor. Hatta çok güzel. Oo, bunda rengarenk şeyler var. Su, sıvı. Neyse. <laughs> Bunda, bunda olanların diğer kutuda olanlar daha fazlası var. Birkaç tane kaşık ve mililitre ölçümünden şey. Böyle K yazan bir şey çıktı. Toz gibi bir kimyasal çıktı. Bu kutuda da vardı. Merak ettim. Evet, dikkat edelim. Patlamasın. Tuz gibi. Ne olduğuna bakacağız. Burada yine dört tane kabımız var. Orta boyda. Bir tane de S ve A yazan var. Bunu da yine dikkatlice açalım. Bu daha çok tuza benziyor. Kimyasal bir şey. Bu da bitti. Ve son kutu. Bakayım. Bakmıyorum. Kesin bu en güzelidir. Çılgın sıvı dünyası. Evet. Çok güzel. Ne? Şu en son iki, yani ikinci kutu bence daha güzeldi. Yatıralım. Burada kesin hep sıvı çıkacak. Ben ne dedim? Yine üç renk sıvı çıktı. Bunların yarısı dökülmüş gibi az. Neyse, şuraya koyalım işte. İsim, no ve tarihin yazıldığı sıvı kabı gelmiş. Hastanelerde gördünüz. O. Burada yine bir tane kutu gibi yani şey var işte, tabak var. Ee, bunun, bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. Gizemli. Bakın. Bu daha çok tuza benziyor. Aha, bu ne? Bu herhalde ne yazıyor? Yağ. Aa, sıvı yağ göndermiş. Yine bir bardak göndermişler. Ee, bir tane kaşık göndermişler ve en sonunda En sonunda bir tane mililitre ölçümünden sıvı alan şey ve çubuk gel- gelmiş. Bize nasıl giriş yapacağımızı söylüyor. Ve bu arada videoya giriş yaptım. Burada nasıl deneyler yapacağımızı anlatıyorlar. Kutuların üzerindeki gördüğümüz adlar burada yazıyor. Çılgın Sıvı Dünyası, Asit ve Bazlar, Kimya Maceraları diye e, onların üzerindeki yazmışlar. Biz de mesela e, asit ve bazlarla ilgili deney yapacağız. Buraya tıklıyoruz. Veli bilgi notu, deney videosu, e-deney defteri ve sözcük oyunu gibi şeyler çıkıyor. Buradan nasıl deney yapacağınızı, mesela deney videosuna tıklıyorsunuz. Buradan hangi deneyi nasıl yapacağınızı gösteriyorlar. Örneğin birine birazcık bakalım.
Peki bir maddenin asidik mi yoksa bazik mi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bilim insanları bunu anlamamızı sağlayacak olan bir P H kağıdı geliştirmişler çocuklar.
Sizlerle bu sette yapacağım deneyleri tek tek paylaşacağım. Böylece deney videoları serimde başlamış olacak. Sıradaki kutumuz Lego Classic. Bu çok büyük bir kutu. Ben de Legoları çok severim. İçinde böyle dört tane taban varmış. Ee, böyle bir sürü renkte de görüyorsun. Yani kapak kısmında içindeki parçaları gösteren bir yer var. Bayağı bir parçası varmış. Zaten üstte de yazıyordu. bin beş yüz tane parçası var. Cidden çok güzel. Şimdi açalım. Rengarenk. Bunlar sadece Lego'dan oluşmuyor. İçinde böyle şeffaf da parçalar var hepsinden. Böyle sadece kareden falan oluşmuyor. Bazılarının şekli ve sayısı farklı. Of. İçinde bunun daha çok mekanik tekerlekler var. Bunun rengi de çok güzelmiş. Bunda daha çok ev aletleri gibi şu. Yok, kamyon. Burada dediğim gibi dört tane taban çıktı. Bir tanesi küçük. Kapı var. Burada bazı şeylerin şekilleri nasıl yapıldığını gösteriliyor. Mesela burada malzemelerin ne kadar olduğunu, nasıl yapıldığını teker teker gösteriyor. Mesela burada araba yapılıyormuş. Cidden çok güzel. Hem de büyük olması da sizin daha fazla şey yapabileceğiniz anlamına geliyor. Tabii ki bunlar yapabileceklerinizin birkaçı. Nerede var? Bu arada her paketin üzerinde şöyle göstereyim. Kare kodu var.
Böyle. Böyle parçalar var. Benim burada. Şöyle. Gidiyor. Böyle. Of, bu çok güzel. Bu en büyük parçaları ve en güzeli benim için. Burada gözler var. Şu şekilde. Göz şeyleri var. Burada mesela şurada açık göz var. Burada kapalı göz var. Burada <laughs> yarım açık. Bu şekilde. Bu evet. Sanırım en büyük parçaları. Evet, bitti. Her bir Lego oyuncağın nasıl yapıldığını bu oynatma listemde paylaşacağım. Bunlardan şu arabayı ve şunu yok. Bunu ilk yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu hem büyük hem de açılır kapanır bir şey. Evet arkadaşlar, ben tatilde aldığım bu ürünlerle, bu hediyelerle vakit geçireceğim. Olabildiğince de sizlere çekmeye çalışacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olup bir de çanı açarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bu termosu hediye eden teyzeme çok teşekkür ediyorum. Adım yazması kadar havalı bir şey var mı? Hani.